Taze soğanlı süzme yoğurtlu börek yaptım. Bunun için öncelikle taze soğanın yeşil ve beyaz kısımlarını ayırdım. Yeşil kısımları musluk suyu altında yıkadım. Aslında yapılması gereken bir leğenin içinde tuz ve sirkeyle yıkamak. Bugünlük böyle oldu. Sonrasında böreğin sosu için kefir mayaladım. Kefir tanesini sütün içine attım. Oda ısısında beklemeye aldım. Kullanmadan önce de sadece süzüp sosuma katacağım. Yeşil soğanın yapraklarını doğradım. Süzme yoğurtla karıştırdım ve pul biberle lezzetlendirdim. Bizim pul biberimiz oldukça tuzluydu. Yaprak biber hem renk veriyor hem lezzet hem de o tuz tadını e, biber sayesinde alabiliyoruz. Yoğurtla karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. Tereyağı ve sıvı yağ karıştırdım. Böreğimizin arasını yağlamak için beş bardak un, iki bardak su ölçüsüyle hamur tuttum. Bu e, hamura ayrıyeten biraz sıvı yağ, biraz limon suyu çünkü sirke kalmamış ve ekşi maya ekledim ama iki ölçü yaptım. Yani on bardak un, dört bardak su. Bir kere de ellerimi yağladım ki hamuru toparlayabileyim diye dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra bezeler yaptım. Bezeler yaptıktan sonra da hamur dinlendirilebilir. Daha güzel açılır. Dinlenen hamur daha kolay şekil alıyor. Hamuru merdane ile açtım. Oklavayla biraz daha incelttim. İncelttim. Ve bohça şekli verip ara katların yağlarının birbirine geçmesini sağlamak için dinlenmeye aldım. Bir diğer bezeyi yine açtım. Oklavayla biraz incelttim. Bir kase koyup dilimlere ayırdım. Yağ sürdüm. Bu aşamada kefir de sürülebilir. Ve bohça şekli verip yine biraz daha yağlayıp buzdolabına kaldırdım. Dinlenen hamur daha kolay açılıyor. Taze soğan ve süzme yoğurtuyla hazırladığım iç harcı hamurun her yerine yaydım. Bu aşamadan sonra istediğimiz şekli verebiliriz. Ben burada spiral şekli verdim. Önce rulo yaptım, sonra kendi etrafında döndürdüm.
Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine yerleştirdim. Önce yağ, sonra yumurta sarısı sürdüm üstüne. Diğer bezeyi de açtım. Ona da taze soğan ve süzme yoğurtlu baharatlı iç harcımı yaydım. Pastane usulü kıvrık börek şekli verdim. Yine yumurta sarısı ve kefirle hazırladığım sosu böreklerin üstüne sürdüm. Leğen kapatıp onları dinlendirmeye aldım ve biraz daha mayalandılar. Önceden ısıtılmış fırında, önce yüksek ısıda, daha sonra normal ısıda pişirdim üzeri kızarana kadar. Kefir hem besleyici hem sağlıklı hem de böreklerin üst katmanına yumurtayla birlikte güzel bir tat katıyor.